Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 10 ve Windows 11'de arama yerine yazı yazamamanızın nedenini ve sorunun çözümünü göstereceğim. Bu Windows 10 ve Windows 11 içerisinde aynı adımlar geçerli. Yani siz klavyenizi başka noktalarda her şekilde kullanırken Windows arama yerinde ya da Wi-Fi'de parola yazmak istediğinizde kullanamıyorsanız bu sorun genelde Windows kaynaklı ve genelde regedit dosyalarında kaynaklanan bir eksikten dolayı olur. Burada bu sorunun çözümü için yapmanız gereken işlemleri size adım adım göstereceğim. Zaten karşımda gördüğünüz not defterinin aynı şekilde açıklamada yazısını göreceksiniz. Direkt oradan kopyalayıp alabileceksiniz. Şimdi burada yapmanız gereken ilk işlem, alıyorsunuz burayı, kopyala diyorsunuz. Sonrasında Windows ve R tuşuna basıp buraya regedit yazıyorsunuz. Karşınıza bu ekran geliyor. Kopyalamış olduğunuzu yapıştırıp buraya geldiğinizde yeni dize değeri diyorsunuz. Yeni dize değerinde bakın. Burada eksiye kadar olan kısmı kopyalıyorsunuz. Sağ tık yeniden adlandır deyip burada ctfmon exe haricindeki her şeyi silip açıyorsunuz. Şimdi deminki kodu tekrardan buraya yapıştırıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Regedit'teki işlemleriniz tamam. Şimdi geldik asıl noktaya. Burada geri kalan işlemleri CMD üzerinden yapacağız. CMD'yi yönetici olarak çalıştırmamız lazım ama Windows arama yeri de çalışmadığı için CMD'ye nasıl ulaşacağız? Şimdi CMD'ye ulaşmak için öncelikle dosyalara geliyoruz. Dosyalarda bilgisayar. Bilgisayardan yerel disk C. Yerel disk C içerisinden de Windows. Windows'ta Sistem 32'ye geliyoruz. Sistem 32'de CMD yazdığınız zaman sağ tık yönetici olarak çalıştır dediğinizde burada bu kodu zaten kopyalamıştık. Tekrardan yine kopyalayabiliriz. Enter diyoruz ve bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra Windows arama yerinin direkt olarak çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize.